Hayatımda ilk defa bir gece kulübüne gittiğim gün arkadaşlarımla dışarıda normal bir şekilde yürüyorduk. beş altı kişilik kız erkek karışık bir arkadaş grubuyduk ve bir anda birisi bize seslendi. Gençler gelin, içeride size güzel bir masa hazırlayalım, içkiniz bizden. Bize dedik ki acaba gitsek mi? Zaten içimizden birisinin doğum günüydü ve dedik ki hadi gidelim, sonuçta bedava içki. İçeri girdik, masayı hazırladılar, bize bir tane şişe açtılar ki şişe açma demek normalde bir gece kulübünde belki de beş altı bin liradan başlıyor. Bize güzel güzel meyve tabakları, fıstıklar, çerezler getirdiler. Ben içki içmeyen birisi olduğum için kendi hakkımı bir arkadaşıma verdim. Ama o anda yaptığım şey şuydu. Oturdum ve müzik çalıyor. Her yer zaten bangır bangır, karanlık bir ortam. Ama ben etrafıma baktım. İnsanları inceledim. Ve gördüğüm şey şuydu. Kimse gerçekten eğlenmiyor. Kimse orada durup da ne kadar güzel bir an geçiriyoruz şu anda, çok güzel uhu değildi. Herkes etrafındaki insanları inceliyor. Acaba bana bakan var mı? Ya da telefonunda takılıyordu. O gün şunu fark ettim. İçlerindeki bazıları gerçekten düzenli olarak buraya geliyor. Ya da buraya olmasa da gece kulüplerine düzenli olarak gidiyorlar. Ve bu insanların eğlence anlayışı gerçekten de sadece gece kulüpleri. Adam diyor ki hafta içi boyunca çalıştım, günde on saat, on iki saat çalıştım ve cuma günü geldiği zaman, cumartesi, pazar günü geldiği zaman sabahlara kadar akıyoruz. Gerçekten bazı insanların eğlence anlayışı buydu. Yani yüzlerinden belli oluyor. O yüzlerinde buraya aşina oldukları, böyle ortamlara aşina oldukları belli oluyordu. Ben ilk defa gitmiştim. on dokuz yaşındaydım. Daha önce hiçbir zaman gece kulübü görmedim. İçeri girdiğim zaman gerçekten insanların yüzlerinden ne kadar sıkıldıkları ama yine de orada bulunmak istedikleri belli oluyordu. Orada bulunuyorlar. Çünkü eğlence anlayışları bu. Hafta sonu dediğin zaman, hafta sonu geceleri dediğin zaman akıllarına tek gelen şey bu. Ve senin de bir insan olarak eğer yaşın on sekizin üstündeyse arada sırada gece kulübüne gitmen şart. Çünkü oraya gittiğin zaman gerçekten de haline şükrediyorsun. Diyorsun ki ulan Allah'tan ben bunlar gibi değilim ve kendime saygım var. O yüzden bu tarz ortamlara çok da gelmiyorum. Benim kendi düşünce sistemime göre bir insan kendine hedef belirlemeli. Kendisine ideal bir gelecek hayal etmeli. Yani kendisine bu dünyada cenneti düşünmeli. Ama aynı zamanda eğer gerçekten bir motivasyon istiyorsa, eğer gerçekten bir şeyleri başarmak için azim istiyorsa, disiplin için küçük bir kıvılcım istiyorsa o cehennemi de hayal etmesi gerekir. Yani benim hayatım eğer şu anda yaptığım güzel şeyleri yapmazsam nasıl olabilir? Nereye gidebilir, nereye evrilebilir, nasıl şeyler değişebilir ve ben günün sonunda nasıl bir şekilde hayatımı idame ettirebilirim? O gün gece kulübüne gittiğim zaman ben bunu gördüm. Eğer yaptığım şeyleri yapmasaydım, farklı kişilerle takılsaydım, arkadaşlarımı iyi bir şekilde seçmeseydim, benim de gerçekten hafta sonlarım bu insanlarınki gibi gözükebilirdi. Adam otuz yaşına, otuz beş yaşına, kırk yaşına gelmiş. Hala dört erkek bir masada duruyorlar ve etrafına bakıyor. Vücudu zaten full yağ, tipi o biçim ve tek aradığı şey muhtemelen o gecesini geçirecek bir insan. Bir kadın, bir partner. Ve muhtemelen bir sonraki haftada aynı şeyi tekrarlayacak, ancak değişen şey hem kendi yaşı olacak hem de o gün seçeceği partner. Bu benim cehennemimdi. Belki de otuz yaşına, otuz beş yaşına, kırk yaşına gelip gerçekten de başarısız bir hayat benim için böyle gözüküyordu.
Hayatındaki tek şey eğlenceden ibaret olan ve bu eğlenceyi de en ucuz şekilde seçmiş bir insan olmak. Benim cehennemim. Bu benim ilk deneyimimdi ve daha sonra birkaç kez daha gece kulübüne gittim. Bu gittiğim zamanlar biraz daha spontane gelişti. Arkadaşlarım dedi ki hadi girelim mi? Girelim dedim. Git, ol, neden olmasın? Gittiğimiz hiçbir zaman gerçekten de gidip bir içki içmedim ve kendime küçük bir ritüel oluşturmuştum. O ilk gittiğimiz zaman da ilk gün telefondan satranç oynamıştım. Ve ondan sonra her klaba gittiğimde de telefonumu açıp satranç oynuyordum. En az bir el. Giriyordum, kazanıyordum, kaybediyordum fark etmez ama benim ritüelim olmuştu. Ve her seferinde de şunu fark ettim. Oradaki insanlar farklı kulüplerde de olsa hiç fark etmez. Hepsinin tek bir amacı var. Ya da yüzde doksan beşinin. O gün bir şekilde dikkat çekmek, insanlar tarafından beğenilmek ya da gerçekten de gecesini geçireceği bir insan bulmak. Çünkü bana herhangi bir şekilde gece kulübüne gitmek, oraya para vermek, gidip orada içki içmek mantıklı gelmiyor. Club dediğin şey de zaten içki normalden daha pahalı. Tekele gidip bir şey alsan, yani içki içmeyi çok seviyor ol, tekele gidip bir içki alsan club'dan daha ucuza gelecek. Club'da olan tek şey kadınla erkekli karışık bir ortam, dans edilen yüksek müzikli ve alkol. Bir insanın oraya gitme amacı ya gerçekten de insanlar tarafından dikkat çekmek, hadi işte bugün de biraz kadınlarla bakışayım, şunu yapayım bunu yapayım, biraz erkekler beni izlesin. Ya da bu beni izleyen kişilerden, dikkatini çektiğim kişilerden birisini seçeyim ve gecemi onunla geçireyim. Ve sana çok açık gönüllülükle şunu söylüyorum. Hayatında düşebileceğin en düşük konumlardan bir tanesi bu. Dışarı çıkmak, zaten dışarıda amacı cinsellik olan birisini alıp cinsellik yaşayıp ertesi gün onu tanımıyormuş gibi davranmak. Ve insanların bu kadar çok alçalabildiği bir yerdeyken kendi cehennemini hayal etmek çok da zor olmuyor. Sadece onların yüzlerine bakıp onların mimiklerini inceleyip gerçekten de ulan ben bunlar gibi hayatımı yaşıyor olabilirdim. Ama yaşamıyorum ve bunun için çok minnettarım diyebilirsin. Ve bu oldukça kolay. Benim arada sırada klaba gitmemin sebebi buydu. Hiçbir zaman dejenere müziğin, dejenere ortamların çok da fanı olan birisi olmadım. Hiçbir zaman bu tarz ortamları sevmedim çünkü yüksek müzik, alkol ya da erişimi kolay olan kadınlar bana hiçbir zaman çekici gelmedi. Ve bunlara çekici gelen insanlarla aynı ortamda bulunmak gerçekten de sana farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Çünkü o insanlar zaten bulunabilecekleri en düşük konumlardalar. Muhtemelen. Bak kırk yılda bir gittiğin zaman beni görme şansın var. Ben amacı bu olan bir insan değilim ama oradaki insanların çok büyük bir kısmının amacı bu. Benim dışımda da elbette oraya belki de gecesini geçirecek birisini bulmak için gitmeyen birisi olabilir. Belki de sadece müziği çok seviyordur, yüksek sesli. Olabilir. Ama oradaki insanların çok büyük bir kısmı gerçekten de dejenere şeylerle uğraşmak için geliyor. Ve bir insanın düşebileceği en düşük konum da buyken onlara bakıp cehennemini hayal etmek çok da zor olmasa gerek. Sadece bakıp şunu diyeceksin. Ulan ben bu herif gibi olmak istemiyorum. Adamın tek eğlence anlayışı bu. Hafta içi parayı kazanıyor, hafta sonu geliyor tüm parayı burada harcıyor, geleceğine yatırım yapmıyor, kendisine yatırım yapmıyor, kendi ailesine eğer varsa ki muhtemelen olmuyor çoğunun, yatırım yapmıyor. Ve özellikle bir erkeksen, insansan da böyle de özellikle erkeksen düşebileceğin en düşük konumlardan bir tanesi bu. Düzenli olarak anlık hazzı aramak ve gece kulübüne gitmek de arada sırada. Her hafta değil, her ay değil, belki yılda bir kez, belki iki yılda bir kez sana bu dünyada nasıl hayatların olduğunu da gösterecektir.
Oraya gidip içki içmek zorunda değilsin. Ben de hiç içmedim. İçki içmiyorum. Kadınlarla bir şeyler yapmıyorum. Kimseyle fiziksel temasta bulunmuyorum. Sadece orada arkadaşlarımla beraber bulunuyorum. Duruyorum. Ve çevreyi gözlemliyorum. Emin ol, belki de bu ortamları benden hiç sevmiyorsundur. Belki dini görüşün dolayısıyla bu tarz yerlere girmeyi hiçbir zaman düşünmüyorsundur. Ancak oraya para kazandırmak zorunda değilsin. Sadece girip, bulunup, ortamı gözlemleyip hiçbir şey yaşamadan da çıkabilirsin. Benim yaptığım gibi. Ve daha sonrasında şunu fark ediyorsun. Gerçekten de düzenli olarak böyle yaşayan insanlar sadece internette gördüğün kadarıyla değil, gerçek hayatta da varlar. Ve bu da bir insan olarak, özellikle kişisel gelişimle ilgileniyorsan sana farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Her zaman kaliteli insanların yanında yaşayarak kaliteni bir noktaya kadar artırabilirsin. Bazen düşüğü de görmen gerekir, bazen yükseği de. Çünkü sadece kendi seviyende ya da kendi seviyenin biraz üstünde insanlarla vakit geçirirsen bir yerden sonra hayatının ne kadar kötüye gidebileceğini unutmuş oluyorsun. Ve buna göre insanlar yaşıyor. Bazen dışarıda gördüğün bir tane dilenci sana çok da gerçekçi gelmeyebilir. Çünkü belki de şu, kendine şunu dersin. Ben hiçbir zaman zaten dilenci olmayacağım. Belki de hiçbir zaman bu kadar kötü duruma düşmem. O yüzden o insanla aranda bir bağ varmış ya da o insanın durumuna düşebilecekmişsin gibi düşünmezsin. Ancak seninle aynı yaşlarda, seninle aynı sosyoekonomik konumda bulunan, hatta belki de senden daha üst düzey olan bir insanla aynı ortamda bulunursan ve bu insan gelişmişlik konusunda ya da kendisine bir şeyler katma konusunda çok daha gerideyse senden, o zaman bazı şeyler gerçekten de çok daha gerçekçi geliyor. Sonuçta artık fakirlikten doğmuş bir insanla kendini özdeşleştirmeye çalışmıyorsun. Adam seninle aynı yerden gelmiş. Belki aynı liseden çıkmış, belki aynı üniversiteden çıkmış. Ama kaderleriniz çok farklı. İşte böyle insanların bulunduğu yerlerde bulunduğun zaman şunu çok net bir şekilde anlıyorsun. Sen de onların yerinde bulunabilirdin. Ancak bulunmadın. Bu da insana çok farklı bir bakış açısı katıyor. Ve bundan sonra çalışması gereken yerlerde çok daha iyi çalışmasını sağlıyor. Çünkü günümüzde zaten rekabet çok üst seviyede. İnsanlar herhangi bir şekilde kendi avantajlarını kullanmaya çalışıyorlar. Ve bu yüzden küçük bir bakış açısı kazanmak, farklı bir bakış açısı her türlü yardımcı olacaktır. En kötü anında bile en iyi hamleni yap. Daha sonra görüşmek üzere.